Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Selamun aleyküm değerli kardeşler. Ahir zamanda kıyametin kopmasına çok az bir zaman kala Allah Celle Celaluhu'nun ümmeti Muhammed'in başına gönderdiği bir komutan olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam adil bir idareci, dirayetli bir önder, şecaatli bir kumandandır. O doğrudan doğruya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vekaletini taşıyacak, onun hilafetini, onun vazifesini yapacak, garip duruma düşen İslam'ı gariplikten kurtarmaya çalışacaktır. Çünkü bunun için gönderilecek, Allahu Teala onu muzaffer edecektir. Mehdi kelime olarak hidayet kökünden gelir. Allah Celle Celaluhu'nun hidayetine ermiş manasını taşır. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hidayete erdirecek manasını da ifade eder. Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakkında çok sayıda hadis-i şerif nakledilmiştir. Alimler bunu mütevatir kabul ederler. Büyük İslam alimlerinden olan Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakkında bilgiler vermiştir. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri bin yetmiş sekiz yılında İran'ın Geylan şehrinde doğdu. Künyesi Ebu Muhammed'dir. Muhyiddin, Gavsül Azam, Kutbi Rabbani, Sultanül Evliya, Kutbi Azam gibi lakapları vardır. Babası Ebu Salih bin Musa Cengi Dost'tur. Peygamber torunu Hasan bin Ali'nin oğlu olan Hasan el-Mutena'nın oğlu Abdullah el-Kamil'in soyundandır. Annesinin ismi Fatıma, lakabı Ummül Hayr olup Seyyide'dir. Bunun için Abdülkadir Geylani Hazretleri hem Seyyid hem Şerif'tir. Abdülkadir Geylani bin yüz altmış altıda Bağdat'ta vefat etti. Türbesi Bağdat'tadır. Muhyiddin, Kutbi Rabbani, Kutbi Azam, Gavsül Azam, Sultanül Evliya, Evliyaların Sultanı olarak da anılır. Künyesi Ebu Muhammed'dir. Babası Ebu Salih bin Musa Cengi Dost'tur. Annesinin ismi Fatıma, lakabı Ummul Hayr olup o da peygamber soyundan gelmektedir. Bundan dolayı hem seyit hem şeriftir. Doğmadan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem babasının rüyasına girer ve der ki ona, iyi bak, o benim oğlumdur der ve ileride büyük bir veli olacağının haberini verir. Doğduğunda babası Musa Cengi Dost oğlunun karşısında namaz kılar vaziyette elleri bağlı olarak saygı göstermiştir.
AbdülkadirGeylani Hazretleri daha bir bebekken kerametleri görülmeye başlanmıştı. Ramazan-ı Şerif'te gün boyunca süt emmez, iftar olunca emerdi. Doğduğu senenin Ramazan-ı Şerif ayının sonunda havalar bulutlu geçmişti. Bunun için Ramazan'ın çıkıp çıkmadığında tereddüt edildi. Halk annesine çocuğun süt emip emmediğini sordular. Emmediğini öğrenince Ramazan'ın henüz çıkmadığını anlayıp oruca devam ettiler. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri küçüklüğünde Arefe günü çift sürmek için tarlaya gittiğinde öküz dile gelip "Ey Abdülkadir, sen bunun için yaratılmadın ve bununla emrolunmadın" dedikten sonra korkup kaçmaya başlayan AbdülkadirGeylani Hazretleri bir anda gökyüzüne baktığı vakit hacıları Arafat'ta vakfeye durmuş vaziyette görmüştür. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bir başka kerameti de şöyledir. Bir kadın şehirden uzak bir yerdeyken bir ahlaksızın ona tecavüz etmek istemesinden ötürü kaçmaya çalıştı. Lakin kaçıp saklanacak yer bulamayan çaresiz kadın o anda Gavsül Azam'ın ismini söyleyerek "Yardım et ey Gavsül Azam" diye içten gelerek samimiyetle Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerini çağırdı. O anda Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri dergahta vaaz vermekteydi. Bir anda asasını savurup fırlattı. Asa mütecaviz adamın kafasına kadar ulaştı ve adam ölene kadar kafasına vurdu. Böylece kadın kurtulmuş oldu. Bir gün bir adam Seyyid AbdülkadirGeylani Hazretlerinin karşısına çıkıp onu küçük düşürmek, alay etmek ister. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri "Derdin ne ey adam?" der. Adam ise "Ey Gavs, görüyorum ki debdebeli bir şekilde atının üzerinde ihtişamlı ve saltanatlı bir şekilde yürüyorsun. Ne desen yapacak bir sürü talebem var. Gördüğün üzere ben ise perişan ve zavallı bir haldeyim. Kısacası dünya adeta bize zindan, Peygamberiniz dünyanın mümine zindan, kafire cennet olduğunu söylüyor. Bu doğru mu der. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri evet doğru der. Adam o halde ben bu halimle cennette, sen de zindandasın, öyle mi der. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri adama yaklaşıp sağ kolunu ona doğru uzatır. Bak ne görüyorsun der. Adam kol ağzından baktığında cenneti görür ve Gavs-ı Azam da içinde oturmaktadır. O kadar güzellikler içerisinde, o kadar ihtişamlı, eşi benzeri olmayan bir yerdedir ki Abdülkadir Geylani Hazretleri sorar. Şimdi sen söyle, ben burada neredeyim?
Adam zindandasın der. Abdülkadir Geylani Hazretleri daha sonra adama sol kolunun içerisini gösterir. Ne görüyorsun der. Adam cehennemi der ve titremeye başlar. Dehşet sarar içini. Zira cehennemde yanarken görmüştür kendisini. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri sorar. Sen burada neredesin? Adam cennetteyim ve yapışır ellerine. Vallahi doğru söz. Biz burada cennetteyiz. Sizler zindanda. Ve şehadet getirerek iman eder. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin en önemli kerametlerinden birisi de ölüyü diriltmesidir. Bir rahip Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerine gelerek Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölüleri dirilttiğini, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir mucizesi olmadığını söyler. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri rahibe dönerek ben bir peygamber değilim. Ancak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme uyan bir Müslümanım. Şayet ölüyü diriltirsem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman eder misin diye sorar. Rahip evet dedikten sonra rahibin seçtiği herhangi bir mezarın başına giderler. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri rahibe Hazreti İsa aleyhisselam ölüleri diriltirken ne söylerdi diye sordu. Rahip kun biiznillah dediğini, ölüyü dirilttiğini söyledi. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kun biiznillah demesiyle ölünün dirildiğini gören rahip hemen orada iman etti. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi velilerin en büyüğünün, Evliyalar Sultanı'nın kerametleri saymakla bitmez. Allah Celle Celaluhu ondan ebedi razı olsun. Bağdat'ta dönemin tanınmış alimlerinden dersler alarak hadis, fıkıh ve tasavvuf eğitimini geliştirdi. İslam tasavvufunu herkesin anlayacağı şekilde sunmuştur. El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani Abdülkadir Geylani Hazretlerinin tasavvufi görüş ve düşüncelerini muhteva eden en hacimli eserdir. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri Fethur Rabbani adlı eserinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan da bahsetmiştir. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam için Fethur Rabbani adlı eserinin altmışıncı meclisinde şöyle beyan buyuruyorlar. Kim ki bu hale erer ise artık aziz ve celil olan Allah'ın kapısından onu hiçbir engel alıkoyamaz. Bayrağı indirilemez, askeri mağlup edilemez. Hakkı haykıran sesi susturulamaz. Tevhid kılıcı için bir hudut çizilemez.
İhlas adımları yürümekle yorulmaz. Hiçbir iş ona güç gelmez. Hiçbir kapı önünde kapalı durmaz. Açılınca da kapanmaz. Bütün kapalı kapıların kanatları uçuşur. Bütün yönler açılır. O, Hak Teâlâ'nın huzuruna varıncaya kadar hiç kimse onu durdurmaya güç yetiremez. Rabbinin huzuruna vardığı an o da ona lütfeder. İkramlarda bulunur. Onu kendi hücresinde uyutur. Lütuf ve fazlından yedirir. Ülfet badesinden içirir. Bunları bulduktan sonra hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hatırına gelmeyen harikuladelikleri görür. Hak Teâlâ'nın fazlını, keremini bulduktan sonra o büyük insan halk arasına tekrar katılır. Sebebi onlara hidayet yolunu göstermesi, ebedi mülk sahibi kılmasıdır. Çünkü o kul sonsuz manevi bir mülke sahiptir. Ulaşmış olduğu mertebelerin bereketiyle diğer insanlara feyiz saçar. Rehberlik ve hidayet öncülüğü eder. O öyle bir kuldur ki Hakk'a vasıl olmuş, onu görmüş ve masiva denen Hakk'ın zatından gayrı şeyleri bilmiştir. Artık işi halkla uğraşmaktır. Yerine göre halkın tepesine bir tokmak olur, hak olanla batıl olanı birbirinden ayırt eder. Onları aziz ve celil olan Allah'ın katına göndermek için bir elçi, bir kılavuz olur. Bu zata meleküt aleminde azim yani büyük ismi verilir. Bütün halk onun kalbinin ayakları altında durur ve onun gölgesinde gölgelenir. Bu halleri işitip heyecana kapılma. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmak adına ahit alınan yüz yirmi dört bin peygamberin yanı sıra onu anlatan Allah Celle Celaluhu'nun velileri. Fethur Rabbani adlı eserinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahseden Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın nedenli önemli olduğunu bu eserinde dile getirmiştir. Bütün halk onun kalbinin ayakları altında durur ve onun gölgesinde gölgelenir. Bu halleri işitip heyecana kapılma. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili birçok mütevatir hadis-i şerifleri göz önünde olmasının yanı sıra birçok İslam aliminin de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüceliğini aktardıkları eserlerini, sözlerini duyup heyecana kapılmamak nasıl mümkün olabilir değerli kardeşler? Alimler peygamberlerin varisleridir sözünü tekrardan hatırlayarak şöyle bir düşünelim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselam ile ilgili ümmetin bilinçlenmesi, geldiğinde onu tanıyabilmemiz için birçok bilgiler vermişken ve hadis-i şeriflerde işaret edilen zamanın ve o zamanda yaşanılacak durumların günümüzde harfiyen tam da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirmiş olduğu gibi tek tek gerçekleşmesi, içinde bulunduğumuz zamanın Hazreti Mehdi aleyhisselamın zamanı olduğunun en büyük delili değil midir? İnsanlar hep Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yaşama konusunda derin bir iştiyak duyarlar. Ahlar, vahlar birbirine karışır. Ah bir o dönemde yaşasaydım, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bir görseydim. Şu an kime Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşamak ister miydiniz diye sorsalar, herkes tabii ki de der. Nasıl yaşamak istemem diye cevap verir. Peki o zamanda yaşasak Peygambere sallallahu aleyhi ve selleme iman edeceğimizin bir garantisi olabilir miydi? Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüce dinimiz İslam'ı ve peygamberliğini tebliğ ettiği vakitlerde herkes ona bir anda inanmadı. İslam'ın ilk on üç yılında elliye yakın insan ona sallallahu aleyhi ve selleme iman etti. Görevine başladığı İslam'ın ilk zamanlarında yanında sayıca çok az ve gariban insanlar vardı. Ve bu insanlar dünyaya yeniden gelmiş gibi, yeniden doğmuş gibi bir heyecan içinde bütün sıkıntılara, bütün zorluklara Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kim olduğunun farkında olarak, onu tanıyarak sağlam imanlarıyla hakikatin, hakkın hakim olacağı günlere dek ve vefatlarına kadar aynı heyecan ve şevkle vazifelerini yerine getirdiler. Hiçbir başka bir meseleyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceye koymadılar. Bir peygamber geleceğini biliyorlardı ve geldiğinde rahmani işaretleri, izleri, dürüstlük ve Allah Celle Celaluhu'ya kul olma bilincinin idrakıyla onu tanıyıp tabi olup iman ettiler. Peki ya diğerleri? Neydi onları kainatın efendisine iftira atacak, sahtekar, dolandırıcı, büyücü, sihirbaz dedirtecek ve hatta onu sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek isteyecek kadar dünya ve ahiretlerini ateşe götürmelerinin sebepleri? Tam da şimdi içinde bulunduğumuz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zamanının, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı tanıyamamanın veya tanıdıktan sonra yani onu görüp onu inkar etmenin sebepleri neyse o zamandaki sebepler de buydu.
Allah Celle Celaluhu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de dünya malının, mülkünün, makam mevki sevgisinin, hakkın, hakikatin önündeki en büyük perde olduğunu defalarca bizlere bildirmesine rağmen bu perdeleri aralamak istemeyişimiz, gelişiyle müjdelenin denilen Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu'den başka bütün mercilere sorup buralardan çıkan hükümlerle bunu basit bir mesele haline getirmemiz, onun zamanında olduğumuz apaçık ortada ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kim olduğu hadis-i şeriflerle öylece açık bir şekilde gözler önündeyken hiç oralı olmayışımız kendimize zulmetmekten başka hiçbir şey değildir ve hiçbir anlam taşımamaktadır. Dün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi küçük görenler bugün Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı da küçük göreceklerdir. Dün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iftira atanlar, sahtekar, büyücü diyenler bugün Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a da aynısını söyleyeceklerdir. Dün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı haykırmasına engel olanlar bugün Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da hakkı haykırmasına engel olacaklardır. Dün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme her türlü zorluğu, sıkıntıları çıkaranlar bugün Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a aynı zorluk ve sıkıntıları çıkaracaklardır. Dün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme insanların inanmaması için ellerinden gelenleri yapanlar bugün insanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a inanmasınlar diye yine ellerinden gelenleri yapacaklardır. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a engel olmaya çalışsınlar? Herkes ona inanacak, onu tanıyacak. Şayet öyle olacak olsaydı kainatın efendisine sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun o olmasaydı bu evreni yaratmazdım, cennette ismini ismimin yanına yazdım dediği Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme neden herkes inanıp iman etmedi? Ki o bir peygamberdi. Hazreti Mehdi aleyhisselam bir komutan. Allah Celle Celaluhu'nun halifesi. Elbette ki fazileti, üstünlüğü çok yüce. Lakin bir peygamber değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanı sıra Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilen hangi hak resullere insanlar hemen iman ettiler? Hangi hak resul iftiralara, karalamalara, kötü ithamlara maruz kalmadı?
Ama hepsinin ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük ortak özellikleri Allah Celle Celaluhu'nun her ne olursa olsun onları muzaffer kıldığı ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı da muzaffer kılacak olmasıdır. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e her şeyin en hayırlısını nasip etsin. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını umarak hazırlamış olduğumuz bu videoyu Ali İmran Suresinin yüz kırk ikinci ayet-i kerimesiyle bitiriyoruz değerli kardeşler. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Yoksa Allah içinizden cihat edenleri ortaya çıkarmadan ve sabredenleri belirlemeden cennete gireceğinizi mi sanıyordunuz? Ali İmran Suresi yüz kırk ikinci ayet-i kerime. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.